on yedinci sorumuza baktığımızda Ali yedi arkadaşından içinde e, farklı renklerde şeker bulunan diyor bir tabaktan üçer tane şeker seçmelerini istiyor diyor. Seçilen şekerlerden en fazla bulunan rengin sayısı en az kaç olur? Arkadaşlar yedi arkadaşı üçer tane şeker alacağı için ilk önce yedi çarpı üç yirmi bir tane şeker alınacağını hesaplayabiliriz. Bu yirmi bir tane şekeri bize diyor ki en fazla bulunan rengin sayısı en az kaç olabilir? Arkadaşlar en fazla bulunan en az olması için bunların yaklaşık olarak bu beş farklı renkteki şekerlerin birbirine yakın dağılımlar gerçekleştirmesi gerekiyor. Örneğin yirmi biri beşe böldüğümüzde şunu yapabiliriz. dört, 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 dört. Topladığımızda on altı. Burada mora mecburen bir tane fazla kalacaktır. beş olarak bulabiliyoruz arkadaşlar. En fazla bulunan rengin sayısı en az beş olur. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.